Şimdi sandığın çıkan sonuç neyse, hemşehrilerimiz bizler için neler söylediyse biz yine onları dikkate alarak 5 yıl boyunca da görevimize devam edeceğiz. Şehrimizi ve ilçemizi güzelleştirmek, daha iyi hale getirmek ve daha fazla gönüllere girebilmek için çaba sarf edeceğiz.
375 bin hemşehrimizin tüm hakkını koruyarak onların emanetine hiçbir şekilde halel getirmeden inşallah görevimize 5 yıl süre daha devam etmeyi düşünüyoruz. Bu süre içerisinde yine hemşehrilerimizle birlik ve beraberlik içerisinde Konya'mızın, Karatay'ımızın her köşesinde eserler üretmeye devam edeceğiz inşallah.
5 yıllık sürede olduğu gibi inşallah önümüzdeki 5 yıllık dönemde de bütün vatandaşlarımıza hiçbir vatandaşımızı ayırt etmeden en güzel, en iyi hizmeti sunmak için biz gece gündüz demeden aynı şekilde çaba sarf edeceğiz.
Konya modeli belediyecilik anlayışıyla şehrimize 5 yıldır önemli hizmetlerde bulunduk. Şimdi yeni bir 5 yılın başlangıcını gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle 31 ilçede seçilen arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah hep birlikte Konya'nın menfaatine olan işlerde çalışmaya devam edeceğiz. Konya, Türkiye'nin en önemli, en güzel şehirlerinden birisi ve belediyeciliğin en üst seviyede yapıldığı şehirlerden birisi. Önümüzdeki 5 yılda da devam eden işlerimizi tamamlamak, Konya'ya yeni güzellikler kazandırmak için gece gündüz demeden gayret edeceğiz, çaba sarf edeceğiz. Bize desteğinden dolayı tüm Konyalılara teşekkür ediyorum. Artık parti rozetlerimizi çıkarttık ve tüm Konya'ya hizmet etmek için gece gündüz demeden çaba sarf edeceğiz.
Nöbetine devam eden başkanlarımız ve bu nöbeti yeni devralan arkadaşlarımıza da Rabbimden kolaylıklar diliyorum. Onların nöbeti ve hizmeti bu şehir için, bu şehrin güzel insanları için, bu yolda yürüyen, emek veren ve onlarla birlikte belediyelerde görev yapan kıymetli ekiplerine Rabbim kolaylık versin diyorum.